Agroekonomiye devam ediyoruz. Kırsalda eğitimi konuşmaya devam ediyoruz. Bir yandan da Profesör Doktor Bülent Gülçubuk az önce de yayınımızdaydı, az önceki bölümde. Bülent Hoca'yı konuk etmeye devam ediyoruz. Aramıza Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Yıldız da katıldı. Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Ya, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, Bülent Hocam.
Hocam hoş geldin.
Evet.
Merhaba hocam.
Evet, şimdi yine detaylarıyla konuşmaya devam edeceğiz. İki eğitimci konuğumla birlikte zaten. Bülent Hocam, sizle başlayalım dilerseniz. Şöyle bir çerçeveyi çizin. Ekranda da görsellerimiz var zaten. OECD verileri var.
Evet.
Bunlarla başlayalım. Sonra Ahmet Hoca'ya vereyim sözü.
Evet, teşekkür ederim. Ben çok kısa bir iki saptama yapıp Ahmet Hoca'ya sözü verelim.
Hı hı.
Biz daha az önce de söyledim. Yani Türkiye'de kırsalda eğitim konusu tartışılacaksa Mine Hanım, Ahmet Hoca, bunlar sayılı kişiler. Biraz bu konuyu ele almaları önemli. Şimdi neden kırsalda eğitim dersek önemli. Biraz bu veriler üzerinden hareket ediyoruz. Hoca ile bizim de biraz üzerinde birlikte düşündüğümüz, çalıştığımız bir OECD'nin 40 kent eğitim olanakları temelinde bir araştırması vardı. Buradaki araştırmada ortaya çıkan sonuçlardan birisi şu: OECD ortalamasında OECD ülkelerinde kentsel bölgelerdeki çocuklar kırsal bölgedeki çocuklara göre en az 31 puan daha fazla bir sonuç alıyorlar. Tersinden bakarsak kırsal bölgelerdeki çocuklar 31 puan PISA puanına göre daha düşük puan alıyorlar. Eğer burada bir 40 puanlık puan olursa Pervin Hanım bir yıllık eğitime karşılık geliyor. Şimdi Türkiye'de bu fark, yani OECD ortalaması 31 olan fark Türkiye'de 86 puana yükseliyor. Bu da şu anlama geliyor. Kır ile kent arasındaki çocuklara en az 2 yıllık bir öğrenme farklılıkları ortaya çıkıyor. Ben bunu şöyle tanımlıyorum. Ahmet Hocam biraz sonra bunu yanlışsa veya daha net bilgileri tanımlar. Yani Ankara'da örneğin Nallıhan'da lise 3'te okuyan bir çocuğun bilgisiyle Ankara merkezinde lise 1'de okuyan bir çocuğun bilgisi eşit demektir. Bunun başka adı yok. Arkadaşlarımız bunu geçebilir.
Bir sonraki görselle devam.
Bir başka tanıma göre de şunu diyor. Orada da diyor ki yine bu PISA sonuçlarına göre Kırsal bölgelerde okuyan öğrencilerin %30'u, kentlerde okuyan öğrencilerin de en az yarısı yüksek öğrenimi tamamlayacağına dair, yani üniversiteye gidip tamamlayacağına dair beklentileri var. Ve burada diyor ki kır ile kent arasında öğrencilerin bu beklentilerinin en düşük olduğu, yani kırsaldaki çocuklar üniversiteyi tamamlama beklentilerin en düşük olduğu 4 ülke: Macaristan, Türkiye, İtalya ve Portekiz. OECD ülkeler arasında. Bir sonrakinde ise burada da şunu diyor, az önce bunu Mine Hanım'la da tartıştık. Ahmet Hocam'ın da görüşleri eğitimci olarak önemli. Şimdi hep kırsal alandaki zaten çocuklar dezavantajlı ama bir yanda öğretmen niteliği açısından da bunu ele almak lazım. Türkiye en deneyimsiz, yani deneyimleri 5 yıldan daha az olan öğretmenleri kırsala göndermede en yüksek orana sahip ülke Türkiye. %50'den fazlası 5 yıldan daha az. Örneğin Finlandiya'da tam tersi uygulanır, bir de teşvik edilir. En deneyimli öğretmenlerin gitmesi açısından. Son slaytımız da şu. Onu da hızlıca göstereyim.
Bir sonraki görsel.
Burada da diyor ki genel eğitim açısından, eğitimin çıktıları açısından, yani beceri, bilgi, başarı hepsini üste koyduğunda diyor ki kentlerde eğitim gören öğrenciler kırsaldaki akranlarından ortalama 21 puan daha yüksek performans gösteriyor. Türkiye'de bu fark 42'ye çıkıyor. Yani tam 42 katı. Şimdi burada sorunumuz Ahmet Hoca, bir kırsalda eğitim neden önemli? Bunu ne yapacağız? Pervin Hanım, size bıraktım.
Evet Ahmet Hocam buyurun. Burada Bülent Hocam'ın aktardığı veriler üzerinden değerlendirmenizi merak ediyorum. Bu veriler bize neyi gösteriyor? Yani kırsalla kentler arasındaki bu fark eğitimde.
Evet, teşekkür ediyorum. Bülent Hoca her zamanki gibi zor soruları bana bırakmış.
Evet.
Evet. Yani gerçekten zor bir konu. Çözümü de çok kolay değil. Belki şöyle başlamak lazım. Kırsalda eğitim neden önemli? Bir fırsat eşitliği açısından çok önemli. Bülent Hoca biraz önce çizdi resmi. Yani bir öğrencimiz kentte lise 2'de ise aynı durumdaki kırsal öğrenci lise 2'de ise onun bilgileri orta son bilgileri oluyor. Değil mi? Lise, ona yetişmesi, onunla rekabet etmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu fırsat eşitliği açısından kritik bir şey. İkincisi, bu kırsalda yaşamak bizde bir dezavantajlılık durumu. Dolayısıyla bu yoksulluk döngüsünü kırmada kaliteli, nitelikli eğitimin çok iyi bir katkısı olabilir. Bu kuşaktan kuşağa aktarılan yoksulluk döngüsünü kırmada temel bir araç olarak düşünülmek gerekir.
Üçüncüsü de yerel kalkınmayı destekleyen en önemli mekanizmalardan biri eğitim. Üçüncüsü de demokratik katılımı ve toplumsal bilincin oluşturulmasında eğitimin çok önemli olduğunu biliyoruz. Şimdi bu kadar önemli bir şey. Türkiye kırsalına baktığımızda ne yazık ki manzara çok iç açıcı değil. Belki şunun altını çizmek lazım. 2002'den bu yana Türkiye'de kırsaldaki, köylerdeki okulların sayısına bir bakalım. 20 bin okul kapanmış 2002'den bu yana. Yani 32 binden 14 bine yaklaşık inmiş durumda köylerdeki okul sayısı.
Hı hı.
Bu da şimdi köylerde okul deyince aklımıza tabii ne geliyor? İlkokul geliyor ama temel eğitim 12 yıl ülkede. Zaten biraz önce Bülent Hoca sayılarla söyledi. Köylerde lise yok zaten. %2 civarında, o da belli ki tam kentlerin çeperindeki köylerde vesaire. Köyde lise yok, ortaokul çok az. İlkokulları da biz kapatmışız. 20 bine yakın ilkokul kapanmış durumda. Ne geldi yerine? Bu tabii taşımalı eğitimi getirdi. Taşımalı eğitim deyip geçmeyin, çok önemli bir şey. 700 bine yakın öğrenci köylerde taşımalı eğitimden geçiyor. Bu şu demek, kendi mahallesinde, köyünde çocuğun okula gidememesi demek. Bu otomatik olarak başarıyı, devamı vesaire birçok şeyi etkileyen en önemli şeylerden biri. Okulun olmaması bir faktör, daha başka bir şey. Mevcut okul binaları da ya yetersiz ya bakımsız.
Evet.
Temiz su, ısınma, internet gibi olanaklar zaten genellikle yok. Uzaktan gelmek zorunda olması bu ulaşım zorluklarını katlayan bir şey. Bir başka sorun alanı öğretmen ve personel sorunları. Hani Bülent Hoca bahsetti. Atama politikasında Türkiye'de çok ciddi bir problem var. Dünyada başarılı örneklere bakıyoruz. Gerçekten Finlandiya, Japonya, Kore atak yapmış durumda ve ilk sıralarda yer alıyor başarı açısından. Kırsal açısından buralarda çok başarılılar. Neden diye başarılı atama politikalarına baktığımızda, istihdam politikalarına baktığımızda Bülent Hoca sözünü etti. En deneyimli öğretmenlere teşvik veriyorlar. Diyorlar ki mesela Japonya'da siz kırsal alanda çalışırsanız 5 yıl size ücret 2 katı maaş vereceğiz ve ondan sonra istediğiniz yere atamanız gerçekleşecek gibi teşvik programları var.
Hı. Evet.
Şimdi dolayısıyla biz en geri kalmış öğrencilerimize, en çok ihtiyaç duyan öğrencilerimizi, en yeni, en deneyimsiz öğretmenlerimizi görevlendiriyoruz. Hem öğretmenlerimiz çok zorluk çekiyor, hem de öğrencilerimiz ne yazık ki çok zorluk çekiyor.
Evet.
Şimdi genel anlamda zaten hocam eğitim sistemi hep tartışmaya açık, tartışılıyor. Fırsat eşitliği noktasında özellikle. Yani kentlerde de zaten kentler arasında da fırsat eşitliği sorunlu. Kentlerde ilçeler arasında, okullar arasında işte öğrencinin ailesinin sosyoekonomik durumuna göre hani fırsat eşitliği zaten hep tartışmalı ama bir de hani kırsala gidince, kentle kırsalı karşılaştırınca bu makas, bu fark iyice açılıyor, sorun büyüyor. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi karşımda iki eğitimci, iki akademisyen konuğum olduğu için bunu sorayım. Bülent Hocam önce size sorayım, sonra Ahmet Hoca'ya sorayım. Siz üniversiteye mesela gelen öğrenciler, tabii yurdun farklı farklı noktalarından, üniversitelerin özelliği de o, her bölgeden öğrenci geliyor. Kırsaldan gelen öğrenciyle kentten gelen ya da büyük kentten, küçük kentten gelen öğrenciler arasında, kırsaldan, köylerden gelen öğrenciler arasında nasıl bir farklılık görüyorsunuz? Hemen fark ediyor musunuz mesela? Bülent Hocam sizinle başlayayım. Yoksa bir fark yok mu mesela? Nasıl gözlemliyorsunuz?
Şimdi bu konuda önce şunu söyleyeyim. Örneğin 2000 yılına kadar üniversitelere gelen öğrencilerin yaklaşık %25'i kırsaldan gelen öğrencilerdi. Veya kırsaldaki çocukların üniversiteye gelebilmeleri, kazanabilmeleri oranı en az %25'ti. Ben son zamanlara baktığımda kırsaldaki çocukların hele hele bir de nitelikli üniversiteler, açıkçası büyük şehirlerdeki üniversiteleri kazanma oranı çok daha düşmeye başladı. 6 veya 7 yıl önce bir veri vardı. O veri biraz da rahatsız eden bir şeydi Ahmet Hocam. O da şuydu. Üniversitelerde okuyan çocukların sadece %0,8'i, %1'i köy çocuklarıydı. Yani şu anda nüfusun yaklaşık %25'inin, 20-25'inin kırsal alanda yaşadığını düşünürsek nüfus yoğunluğu çeşitli göstergeler arasında, ama üniversitelerde okuyan çocukların %1-2'si kırsal alandan gelen çocuklar Pervin Hanım. Yani böyle bir eğitimde adaletsizlik bir durum var.
Çok düştü yani.
İkincisi de tabii kırsaldan gelen öğrenci iki şekilde hayatla mücadele ediyor. Bir gelip burada barınma, kentsel yaşama uyum ve üniversiteyi kazanıncaya kadarki açıklarını oradaki akranlarıyla birlikte tamamlamaya çalışıyor. Böyle olunca şu ortaya çıkıyor, Ahmet Hocam'ın da dediği gibi üniversitede de kentlerden gelen çocuklar aynı hedefe 3 birim performansla ulaşmaya çalışırken kırsaldan gelen 5-6 birim performans harcayarak ulaşmaya çalışıyor. Böyle de bir durum ortaya çıkıyor. Bütün bunları üste koyduğumuz zaman Ben eğitimde adalet konusunun çok önemli ve kırsalda da bunun çok daha hızlı bir şekilde karşılanması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Ama nasıl? O bir soru işareti.
Evet, işte daha fazla efor harcayınca kırsaldan gelen, böyle bir zorunluluk içinde olunca, fırsat eşitliği olmadığı için motivasyonu da düşüyor herhalde. O yüzden de üniversiteye gitme oranı da azalıyor. Ahmet Hocam, siz ne dersiniz bu konuda? Yani siz de bir üniversite hocası olarak nasıl bir farklılık görüyorsunuz kırsaldan gelen öğrenciler, kentliler arasında?
Evet. Hocam Bülent Hoca çok güzel resmetti. Kırsaldan gelen öğrenci dediğimizde bizim gibi metropol üniversitelerine kırsaldan öğrenci gelmiyor artık. Gelen öğrenci yok.
Artık.
Yani çok az. Şimdi köy doğumlu olabilir, köyde büyüyen yok.
Hmm.
Onların kazanma şansları da yok. Çünkü eğitim sistemi giderek sınıfsallaştı. Dolayısıyla hani sizin sosyoekonomik statünüze göre eğitimden yararlanıyorsunuz. Şimdi kırsalda oturuyorsunuz diyelim. Çocuğunuz var. Çok şanslıysanız köyde ilkokul var. Zaten köylerde ortaokul yok. Nereye gidecek bu çocuk? Eğer köy uzak bir köyse zaten ilçeye gitmesi çok zor. İlçelerdeki eğitim olanakları da biliyorsunuz. Peki ilçede lise bile olmayabilir. Liseye nereye gidecek? Şimdi kaç katmanlı bir yerden geçmesi gerekiyor o öğrencinin ki sadece okula gitmek yetmiyor artık. Şey deniyor buna, bir tür gölge eğitim sistemi deniyor.
Hmm.
Shadow education İngilizcesi. Yani okul eğitimi başarılı bir eğitim almak için yeterli değil artık. Ek ders aldırmanız gerekiyor. Dershaneye göndermeniz gerekiyor vesaire şeyler yapmanız gerekiyor. Çocuğu destek hizmetleri sunmanız gerekiyor.
Kurslar.
Tabii. Dolayısıyla bunu sunamıyorsanız köydeki o çocukların yarışma imkanı yok zaten. Dolayısıyla şimdi bir paradigma değişikliğine ihtiyaç var. Geleneksel fırsat eşitliği paradigmasını aşmamız gerekiyor. Geleneksel fırsat eşitliği neydi? Biz okulu açarız, gelen yararlanır vesaire. Hayır, fırsat önceliğine geçmemiz gerekiyor bizim artık bundan sonra. En çok ihtiyaç olanlara yönelik onları gözeten yeni programlara, yeni olanaklara, yeni politikalara, yeni uygulamalara ihtiyaç var. Ancak o şekilde bu dezavantajlılığı ortadan kaldırmak kısmen mümkünmüş gibi geliyor bana.
Hı hı. Köy enstitülerine getirelim konuyu dilerseniz. Bülent Hocam, köy enstitüleri hep böyle eğitim sistemi konuşulurken ay eskiden köy enstitüleri vardı diye hep anlatılır. Özellikle de üst kuşaklar. Şimdi olsa mesela köy enstitüleri nasıl uyum sağlardı bugüne? Nasıl olurdu?
Şimdi aslında bu Ahmet Hoca ile birlikte sıkça tartıştığımız bir konu. Yani burada biz köy enstitülerine Ahmet Hocam daha geniş yansıyor. Biraz nostaljik bakmıyoruz. Çok iyi bir eğitim sistemi. Bugün olsa Türkiye çok farklı noktalardan oldu ama bugün olsa köy enstitüleri olarak devam edebilir miydi? Ama ruhunu yaşatmamız gerekiyor. Ama bugün onun adı kalkınma merkezleri oldu, köy okulları adı neyse. O zamanki en önemli fark neydi? Orada uygulamalı eğitim, hayatın içerisinde sanatı, kültürü, sporu, mesleği kapsayan bir eğitim modeliydi ve doğru bir eğitim modeliydi. Dünyaca da saygın gördü. Aslında burada biraz Pervin Hanım vurgulamamız gereken, Ahmet Hocam da bu konuda katkılarını merak ediyorum. O da şu, ya köydeki çocuklarımıza hani üniversiteye hazırlayacak eğitimi zaten veremiyoruz yani. Peki bu çocuklarımıza biz meslek kazandırma anlamında ne yapabiliriz? Bari o çocukları bulundukları yerde, ilçede, kasabada mesleki eğitim konusunda donanımlı bir eğitim verirsek o çocuklar en azından meslek hayatına bu şekilde gidebilirler. Öbür türlü üniversitelerde ilk %5'te 10'da değilseniz mezuniyette şansınız azalıyor. Meslek edindirme yoluyla buna gidebiliriz.
Evet, ara eleman sıkıntısı da var zaten hocam mesela oraya cevap verebilir.
İşte eğer bu aynı. İşte bugün mesela o köy enstitüleri olsaydı o meslek liseli nitelikli olarak çok iyi karşılayabilirdi. Ben bunu bu şekilde değerlendirebilirim.
Evet. Ahmet Hocam siz ne dersiniz bu konuda? Köy enstitülerini bugüne taşısak mesela.
Ya evet, bu çok şimdi işler kötü gidince bir alanda hep şeye bakarız biz. İşleri iyi gidenler ne yapıyor diye bakarız.
Evet.
İşleri iyi gidenler kim? Finlandiya, Japonya, onlara bakıyoruz. Onlar bir şekilde ve oradan kopyalamaya çalışıyoruz. Kopyalamaya çalışınca yanlış yapıyoruz tabii. Bir de işler kötü gidince sadece çevreye bakmayız. Organizma şuna da kendi geçmişine de bakar. Şimdi kendi geçmişimize baktığımızda gördüğümüz en önemli deneyim köy enstitüleri. Hani Cumhuriyet modernleşmesinin en önemli kurumlarından biriydi ve bugüne de ışık saçan kurumlar gerçekten. Dünya eğitim literatürüne de ne diyelim bizim katkı sunduğumuz önemli eğitim deneyimlerinden biri. Ama tabii geçmişte bir kurumun başarılı olması onu bugüne klonlamak ya da kopyalamak anlamına geldiğinde sorunlar barındıran bir şey. Bence klonlamak ya da kopyalamak değil ama ondan öğreneceğimiz çok şeyler var. Çünkü 40'ların Türkiye'si değil, 40'ların dünyası değil yaşadığımız dünya.
Evet, günün şartları değişti.
Evet, belki şöyle düşünmek lazım. Köy enstitülerini bugüne taşımak artık sadece okuma yazma öğreten değil, akıllı tarım yapan, kod yazan, yerel kültürü dijital dünyaya taşıyan gençler yetiştiren merkezler hayal etmemiz gerekiyormuş gibi geliyor.
Hı hı.
Yani geçmişin üretim ruhunu bugünün teknolojisiyle harmanlayan yeni deneyimlere ihtiyaç var. Yani bir tür düşünsel tembelliğe girip geçmişte köy enstitülerini kurduk, şimdi de kuralım gibi bir şey değil. Bugünün ihtiyaçlarıyla yeni yaratıcı deneyimler yaratabilirmişiz gibi geliyor bana. Yeter ki doğru teşhisler koyabilelim diye düşünüyorum.
O zaman şimdi biz eğitim deyince hep çocukları düşünüyoruz tabii, hani öğrenciler. O zaman yetişkinlerin de acaba kırsalda eğitime ihtiyacı var mı? Böyle bir seferberlik mesela nasıl olur?
Ya aslında çok önemli bir nokta bu. Çünkü eğitim denince bizde akla gelen örgün eğitim. Yani çocuk ve gençlerin eğitimi.
Evet, evet, evet.
Aslında biz eğitim sistemlerini ikiye ayırıyoruz. Örgün ve yaygın eğitim. Yaygın eğitim dediğimiz şey de okul dışındaki tüm eğitim etkinlikleri ya da yetişkinlerin eğitimi dediğimiz şey yaygın eğitim kapsamına giren şeyler. Kırsal için bu neden çok önemli? Çünkü geleneksel tarım artık değil, modern tarım gündemde. Modern tarım, modern bilgi demek. Yani modern tarım teknikleri, atıyorum damla sulama, hassas tarım, tohum ıslahı, akıllı gübreleme, bunlar sürekli güncellenen bilgi gerektiren alanlar. Hayvancılıkta da öyle. Hayvancılıkta beslenme planlaması, genetik ıslah, hastalık yönetimi, bunlar hep bilimsel bilgiye erişimle artacak şeyler. Dolayısıyla geleneksel tarım tekniklerinden modern tarıma geçtiğimizde bizim sürekli öğrenen insanlara ihtiyacımız var. Bu da yaygın eğitimin kırsal alanlar için güncellenmesi ve genişletilmesi gerektiğini önümüze çıkarıyor böyle bir sorunu. Dünyada da buna benzer tartışmalar var ve başarılı örnekler de var aslında. İşte Batı Afrika'da bazı programlar görüyoruz, Senegal'de.
Hı hı.
Hindistan'da belli programlar var, kırsal alanları. Filipinler'de görüyoruz benzer arayışlar var. Bu arayışlardan öğrenerek bizim kendi deneyimimize uygun programlar geliştirmemizin çok elzem ve önemli olduğu kanaatindeyim.
Evet. Artık süremizin sonlarına yaklaşıyoruz.
Burada bir katkıda bulunmak istedim.
Bülent Hocam, buyurun siz de konuyla ilgili ne dersiniz?
Evet. Bir katkıda bulunayım. Ahmet Hocam'ın söylediğini. Tabii burada olayın öğrenci boyutu var, öğretmen boyutu var, veli boyutu var, bir de yönetici, karar vericiler boyutu var.
Hmm.
Aslında bizde yöneticilerin, karar vericilerin de apayrı bir eğitime ihtiyacı, yönlendirmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Fakat burada önemli olan oradaki velilerin hem çocuklarını geliştirme hem de kendilerini geliştirme açısından bir yaygın eğitim programları dünyada da çok daha fazla ön plana çıkıyor. Bu konuda biz Ahmet Hocam'la birlikte kısa adı 40 yıl olan Kalkınma Kooperatifi'nin de kurucularındanız. Şimdi biz kısa bir süre önce Mersin Büyükşehir Belediyesi ile bir aile çiftçiliği akademisi kurduk birlikte. Orada işte velilerin hem tarım alanında hem de tarım dışı alanda nasıl bir kapasite gelişimi yoluna birlikte gidebiliriz, bunu nasıl canlandırabiliriz, biraz bunu kendimize dert edinmeye çalışıyoruz. Çünkü evet, kırdaki öğrenciyle kentteki öğrenci arasındaki makas açılıyor ama aynı zamanda Ahmet Hocam, kırsaldaki veliyle kentteki veli arasındaki makas da açılıyor.
Hı.
O da çocuğuna ona göre yönlendirme yapabiliyor veya yapamıyor. Biraz da bunların da üzerine gitmemiz lazım. Yani eğitim konusu Türkiye'de bence biraz en önemli fakat öneminin karşılığını bulabiliyorum dersek ben koca bir soru işareti koyup Ahmet Hoca'ya bırakabilirim.
Evet, sistem de çok değişiyor.
Hocam,
O da ayrı bir sorun bence. Ahmet Hocam buyurun, son mesajınızı alalım ve sonuna geldik.
belki birkaç şey söyleyeyim. Evet.
Evet.
Bülent Hoca'nın son söylediğine bir ek yapayım. Bence pek araştırılmayan ve görülmeyen bir boyut var. Kırsaldaki veliler, ebeveynler ya da yetişkinler kırsal nüfus beklentisini düşürmüş. Umutsuzluk içinde ve bu eğitim beklentisine de yansımış durumda.
Hmm.
Benim gözlemlerim o yönde. Şimdi düşük eğitim beklentisi en tehlikeli şeylerden biri. Zaten ebeveyn çocuğunun okuyamayacağını görmüş durumda.
Hmm.
Dolayısıyla düşük beklentiye sahip olduğu için o beklenti kendini gerçekleşiyor ve o çocukların eğitim hakkı da bir şekilde gasp edilmiş ama bu şekilde görünmemiş bir sorun haline gelmiş. Bir sorun olmaktan çıkıyor aslında. Yani sorun ama ifade edilen bir sorun olmaktan çıkıyor. Şimdi, evci sorumluluklar,
Evet. Belki çok önemli bir potansiyel ziyan olmuş oluyor. Onu görmemize fırsat bile kalmıyor.
evet,
Gerçekten üzücü.
kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik. Gerçekten çok önemli bir derin, derin bir konu. Süre tabii ki yetmiyor. Daha çok konuşulacaklar var ama yine bir yayın yaparız bu konuyla ilgili. Bence yapmamız lazım. Sık sık gündeme getirmemiz lazım. Çok önemli. Çok teşekkür ediyorum Bülent Hocam, Ahmet Hocam. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, sırada reklamlar var. Sonra bir başka konuğumla karşınızda olacağım.